Ve ÇPN Matematiğe hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün artı bir net köşemde harika bir problem var. Arkadaşlar gerçekten çok sevdiğim problem tiplerinden biri. Bakın ÖSYM'de bu tarz soruyu bir tanesini sordu. Çoğu öğrencim arkadaşlar benim yorumumu merak etti. Çok DM'den mesaj atan arkadaşlar var. Hocam bu soruyu nasıl çözersiniz? Arkadaşlar bakın ÖSYM bu soruyu yine sorabilir. Çünkü gerçekten çok klas sorulmuş bir soru. Bakın bir okuldaki 125 öğrenci sömestr tatilinde evlerine gidiş ve evlerinden dönüş için X ve Y otobüs firmalarıyla seyahat etmiştir. Öğrencilerin 65 tanesi gidişte X firmasını, 80 tanesi dönüşte Y firmasını tercih ederken 76 öğrenci gidiş ve dönüşte farklı firmalar ile seyahat etmiştir. Buna göre Y firması ile gidip X firması ile dönen toplam öğrenci sayısını istiyor. Sevgili dostlar, siz olsanız acaba bu soruyu nasıl çözersiniz merak ediyorum. Yorumlar köşesine yazın. Sevgili dostlarım, ben bu soruyu şöyle çözerim bakın. Yorum merak eden arkadaşlar için. Mesela gidiş yazarım. Gidiş ve dönüş derim. Arkadaşlar nereye yapacakmış? Sömestr tatili için evlerine gidecekmiş. Bakın gidiş ve dönüş derim. Şimdi derim ki X firmasıyla arkadaşlar X firmasıyla gidişte X firmasıyla gitsin. Dönüşte X firmasıyla dönsün. Arkadaşlar gidişte X'i kullanıp dönüşte yine X firması kullanan kişi sayısına biz ne diyelim? A diyelim. A tane öğrenci var. Peki X ile gitti, Y ile dönen öğrenci sayısı da olabilir. Peki o da B olsun. X ile gidip Y firması ile geri dönen öğrenci sayısı da B olsun. Peki şöyle olamaz mı? Y ile gidip arkadaşlar Y firması ile gidişte Y'yi kullanır. Dönüşte X'i kullanır. O da C tane öğrenci sayısı olsun. Peki hocam Y ile gitti, Y firması ile geri döndü olamaz mı? Olur. O da D olsun. Bakın arkadaşlar X ile gitti, X ile döndü, X ile gitti, Y ile döndü, Y ile gitti, X ile döndü, Y ile gitti, Y firmasıyla döndü. Şimdi soruyu adım adım gidelim. Önce toplam öğrenci sayısı kaç arkadaşlar? Bakın 125 öğrenci var. Önce A, B, C, D'nin toplamını biliyoruz. Bakın A artı B artı C artı D kaça eşit? Hocam 125. Harikayız arkadaşlar. Bunu bir yere yazalım. Bu bir yerde dursun. Hatta şöyle yapalım. Dikdörtgen içine alalım. İyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi soruya adım adım gidelim. Arkadaşlar öğrencilerin 65 tanesi gidişte X firmasını, bakın gidişte X firmasını 65 tanesi, öğrencilerin 65 tanesi gidişte X firması, 80 tanesi dönüşte Y firmasını kullanıyor. O zaman 65 tanesi gidişte X firmasını kullanıyorsa, gidişte X firmasını kullanıyorsa hangileri onlar? Bakın gidişte X firmasını kullananlar A artı B.
A artı B kaça eşit? Gidişte X firmasını kullanan 65 tane var. Hemen 65'i yazalım şuraya. 65. Peki devam edelim. X firmasını 80 tanesi dönüşte Y firmasını. Dönüşte Y firmasını kullananlar. Bakın B ile C, B ile D. B ile D'nin toplamı kaç? 80 tane. Hemen şurada görüyorsunuz 80 tane. Acaba siz nasıl yaparsınız bu soruyu? Peki devam edelim. Diyor ki 80 tanesi Y firması tercih ederken 76 öğrenci gidiş ve dönüşte farklı firmaları kullanıyormuş. Arkadaşlar gidiş ve dönüşte, bakın gidiş ve dönüşte farklı firmaları kullananlar hangileri? Bakın X ile gitmiş, Y ile dönmüş. B var kesinlikle. Başka? Gidiş ve dönüşte farklı firmalar. Bakın bir de C var. Y ile gitmiş, X ile dönmüş. B artı C. O kaçmış arkadaşlar gidiş ve dönüşte? 76 öğrenci. Yazalım buraya 76. Adım adım gidiyorum. Peki bana neyi soruyor? Buna göre Y firması ile gidip X firması ile dönen. Bakın Y ile gidecek. Y ile gidecek, X ile dönecek. Y ile gidip X ile dönen hangisi arkadaşlar? Bakın Y ile gidip X ile dönen. Soruda diyor, ben demiyorum. Y ile gidip X ile dönecek. O zaman bizden C istiyor. C'ye soru işareti koyalım. Şuraya biz C diyelim şöyle. Soru işareti. C'yi soruyor. Ben hemen bunları bir taraf tarafa toplarım. Böyle bir şey görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Taraf tarafa topluyorum. Peki ne olur? A, B. Bakın A gelir. Bir tane B var. Bir tane C var. Bir tane D var. Bir de ne var arkadaşlar? Kaç tane B'miz var? Bakın arkadaşlar dikkat edin. A'yı yazdım. A'yı silelim. B'yi bir tanesini yazdım, silelim. C'yi yazdım, silelim. D'yi yazdım, silelim. Bakın burada kaç tane B var arkadaşlar? Bir de 2B'miz var. 2B. Yani aslında orada toplamda 3B vardı arkadaşlar. 1B, 2B, 3B. Ben 1B yazdım ki. Hani şuranın şey olduğunu biliyorsunuz. Yukarıda verdim ya, burası 125. Buranın 125 olduğunu biliyoruz. Peki bunları toplayalım. 6, 11. Arkadaşlar bakın burası 7 oldu. Bir yerde vardı. 7, 14, 22. 221. İşlem hatası yapmıyorum inşallah. Buradan 2B'miz sevgili dostlikler. 2B. 221'den 125'i çıkarsanıza. 6. Arkadaşlar 6. Bakın 1'den 5 çıkmaz. 11'den 5 çıktı 6. Burada 1 kaldı. 1'den 2 çık. Arkadaşlar 1'den 2 çıkmaz. 11'den 2 çıktı 96. Yani 96. B'miz kaç çıktı? 48. Arkadaşlar şuraya sıkışacak ama B 48 çıktı. Tahtam küçük, kusura bakmayın. B 48. Arkadaşlar bizden ne istiyordu? C'yi istiyordu. Bakın C'yi istiyordu. O zaman ben B'yi bulduysam arkadaşlar B 48 ise şuraya 48'i yerleştiririm. Bakın şurası 48'miş. 48. O zaman C eşittir. 76'dan 48'i çıkarın arkadaşlar. Hemen şuradan 76'dan 48'i çıkarırsak 8, burada 6, 28. Artık böyle yapıyorum çünkü çok işlem hatası yapıyorum. İşte arkadaşlar C'miz. Yani ne diyor? Buna göre Y firmasıyla gidip arkadaşlar Y firmasıyla gidip X firmasıyla dönen. Bakın Y ile gidip X ile dönen C. Sevgili dostlar güzel bir soru. Benden yorum, benim yorumumu isteyen arkadaşlar için bu soruyu çözüyorum. Lütfen bu soruyu böyle çözün. Farklı çözenler de arkadaşlar yorumlar köşesine yazarsa, çünkü onu da merak ediyorum. Tabii beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza okulda lütfen söyleyin. Kendinize iyi bakın. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.